Burası Beylikdüzü Balıkçılar Çarşısı. Hamsi akın etti dediler.
Vay maşallah be.
Vatandaş bugün hamsi almak için kuyruğa girdi.
Çupra verelim abi.
Evet.
Poşet aç abi.
Evet, hamsi.
Kaç para? Değil mi? Al.
dört kilo iki yüz.
Aç abi, poşet aç.
Geldi abi.
Aç poşet abi.
Ver gelsin abi.
Vay maşallah be, vay maşallah be.
Abi sen dört kilosun.
Aha.
Gel abicim gel.
Hamsiciler. Abi aç poşet abi.
Evet evet doğru efendim.
Balık da marka abi.
Evet şaka değil gerçek.
Marka satıyoruz abi.
Şaka değil gerçek efendim.
Marka satıyoruz abi.
Evet.
Bedavaya düştü.
Ay maşallah be.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Abi herkes balık yiyecek. Sağlık için balık, herkes balık yiyecek abi. Ver.
Ne kadar kilosu?
Ver abi.
dört kilosu üç yüz, dört kilosu iki yüz lira efendim. dört kilo iki yüz.
Haydi İlyas, haydi İlyas.
Bir kilosu değil abi. Dört kilosu üç yüz lira. Pardon. Bir kilosu değil, dört kilosu iki yüz lira abi. Ben bile şaşırdım ya.
Evet. Bugün burada izdiham var.
Vallahi ben bile şaşırdım.
Vatandaş balığı hamsiye susamış.
Lavabo nerede hemen şu?
Devre, devreleri yaktık, gel abi gel.
Taze katacağız.
Ver abi.
Evet, sıradan alayım, bekleyenler var.
Vay maşallah be, vay maşallah be.
Evet. Burası
Hamsiciler.
Hamsi efendim dört kilo iki yüz. Şaka değil gerçek. dört kilo iki yüz. Kilosu altmış lira. Bu hamsiyi değerlendireceğiz ve bol bol hamsi yiyeceğiz. Şu anda hamsinin kilosu altmış liraya geliyor. dört kilo aldığın zaman iki yüz lira veriyorsun. Bu her yerde geçerli değil. Herkes balık yiyecek de geçerli. Beylikdüzü, Kavaklı. Herkes balık yiyecek ve hamsinin kilosu dediğimiz gibi altmış lira. dört kilo alana kampanyada iki yüz liraya veriyoruz. Evinde gideceksin, dolapları dolduracaksınız ve dört ay beş ay müsaadesi var efendim. Çünkü canlı balık.
ne?
Bunu bol bol dediğimiz gibi efendim. Herkes balık yiyecek de ve Balıkçılar Çarşısı, Beylikdüzü, Kavaklı, ee, dediğimiz gibi efendim iki yüz lira dört kilosu. Yani kilosu değil efendim.
Evet.
Gördüğünüz hamsiyi, çil çil hamsi
Vay maşallah be, vay maşallah be.
ve iri hamsi.
Hamsiciler. Taze balığın adresi abi, Beylikdüzü Balıkçılar Çarşısı. Ekmek parasına hamsi satıyoruz abi.